Olamaz. Şehrim. Benim güzel şehrim. Artık sadece şehrime uzaktan bakabiliyorum. Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ama bugün maalesef ki çok mutlu değilim. Nedenini biliyorsunuz. Zengin bana çok kötü davrandı. Ama neyse ki siz her zaman yanımdaydınız arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Galiba Minecraft Fatih şehrini artık terk edeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şeyim kalmadı. Elveda şehrim. Elveda. Seni hiç ama hiç unutmayacağım. Arkadaşlar, artık burayı terk ediyorum. Yapacak bir şeyim kalmadı. Gidiyorum buralardan arkadaşlar. Evet, gidiyorum. Bundan sonra beni hiç kimsenin tanımadığı, hiç kimsenin bilmediği bir yere gideceğim. Çünkü artık şehirden kovuldum. Zengin abim bana ihanet etti. Halbuki ben onu çok seviyordum arkadaşlar. Bana niye böyle yaptı ki? Ama neyse ki siz her zaman benim yanımdasınız arkadaşlar. Her şey için size çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bugün de gitmeden son defa oyunumuzu oynayalım ha. Ne dersiniz? Bugün 5'e kadar sayacağım yine. Ve 5 saniyede kim like atıp abone olduysa yorumlara tekrar yazsın arkadaşlar. Hadi 3 deyince başlıyorum. 1, 2 ve 3. Başladı arkadaşlar, hadi. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar, bitti. Tamamdır. Eğer yapabilen varsa yorumlara yazsın. Ve galiba bu sondu arkadaşlar. Evet, sondu bu. Artık Minecraft Fatih şehrini terk ediyorum. Görüşmek üzere. Benden bu kadar. Zenginin hilelerini dinlemekten, yaşamaktan artık yoruldum ya. Sürekli bana hile yapıyor, sürekli. Gidiyorum işte. Artık mutlu yaşa, tamam mı zengin? Artık sonsuza kadar mutlu yaşa. Ama ben olmadan yaşa. Hoşça kal. Hoşça kal. Of. Ha? Herobrine.
Bana bak fakir. Ne diyorsun sen ha? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha?
Duydun işte Herobrine. Her şeyi duydun dostum. Bundan sonra yapacak hiçbir şeyim yok. Gidiyorum. Kendine iyi bak dostum, tamam mı? Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Fakir dur.
Ne? Ne diyorsun Herobrine? Beni fikrimden vazgeçiremezsin, tamam mı?
Bana bak fakir.
Kendine gel. Seni fikrinden vazgeçiremem evet. İstiyorsan gidersin. Ama benim bildiğim, benim tanıdığım fakir Minecraft Fatih ailesini terk etmez, tamam mı? Her şeyle, herkesle her zaman mücadele eder. Ve asla pes etmez. Asla yılmaz. Bu abisi zengin bile olsa.
Evet, bir zamanlar öyleydim. Ama artık yoruldum. Yapmak istemiyorum Herobrine.
<laughs> Çok komiksin. Sen Aref'i yendin. Granny'yi yendin. Hatta beni bile yendin. Ve en kötü günümde sen yanımdaydın fakir. Zenginin aklı karışık. Merak etme, onu durduracağız. Kara büyücü onun aklını karıştırıyor. Buna izin vermeyeceğiz. Birlikte yapacağız bunu fakir. Birlikte.
Yani bunu yapabilir miyiz Herobrine?
Tabii ki de yaparız. Önceden nasıl yaptıysak şimdi de öyle yaparız. Ailen her zaman yanında fakir. Her zaman.
Herobrine, beni çok duygulandırdın. Gözlerimden yaşlar gelecek şimdi dostum. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet, sen dünyanın en harika dostusun. Ve pes etmek sana hiç yakışmıyor. Savaşacağız ve Minecraft Fatih ailesi bir kez daha galip gelecek.
Galiba haklısın Herobrine. Galiba haklısın dostum. Sana sarılmak istiyorum. Sarılacağım sana, sarılacağım. Evet.
Fakir tamam ya, dur dur tamam. Hemen şımarma ya.
Pardon dostum. Böyle sarılmalardan çok hoşlanmıyordun, özür dilerim.
Onun için değil. Bir plan yapmalıyız. Zengini ve kara büyücüyü yenecek bir plan. <laughs> Merak etme fakir dostum. İyilik her zaman kazanır.
Evet Herobrine. Her zaman kazanır, her zaman.
Bana bakın, her yerde askerler var mı? Fakiri kovdum ama fakir vazgeçmeyecektir. Bana saldırmaya çalışacaktır. Onu görürseniz etkisiz hale getirin, tamam mı? Sadece yaralayın. Sakın zarar vermeyin.
Tamam efendim, hiç merak etmeyin. O buraya adımını atarsa onu mermi manyağı yaparız. <laughs>
Tamam, kes sesini. Ukalalık yapma, tamam mı?
Özür dilerim efendim, kusura bakmayın.
Tamam, kes sesini. Şimdi gözlerinizi açık tutun. Biri gelip giderse, havada kuş bile uçsa gelip bana söyleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam Zengin Bey, hiç merak etmeyin efendim. Zengin Bey efendim, yukarıda bir tane kuş uçtu.
Oğlum sen kafayı mı yedin ha? Kafayı mı yedin? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır efendim, hayır geçmiyorum. Siz dediniz ya, kuş uçsa bile haber verin diye.
Lan o lafın gelişi sersem. Benim canımı sıkmayın. Akıllı olun. Allah Allah ya. Yeter bu kadar, yeter.
Fakirle uğraştığım yetmiyormuş gibi bir de bu sersem askerlerle uğraşıyorum. Nerede bu kara büyücü ya? Nerede? Fakirle ilgili planlar yapmam lazım. Evet. Fakir şehre başkanı olmakla ısrar ederse sonu kötü olacak. Hem de çok kötü. Hadi bakalım. Kara büyücü, ne yapıyorsun evde? Şehrimizin bize ihtiyacı var.
<laughs> Sakin ol zengin. Biz bu şehirdeyken hiçbir şey olmaz.
Sen öyle san. Fakiri tanımıyorsun. Fakir çok inatçıdır. Peşimi bırakmayacaktır. Buna hiç niyeti yok. Bunu hissedebiliyorum. Hatta galiba Herobrine de onunla birlikte.
Merak etme. Ben buradayken Herobrine kimseye bir şey yapamaz. Onunla güçlerimiz neredeyse eşit. Onu yenebilirim zengin. Fakirle Herobrine'i yakalayıp...
Evet, onları hapse atacağız biliyorum.
Hayır, öldüreceğiz.
Ne? Öldürmek mi? Hayır, bunu yapamayız kara büyücü. Onlar kızgın olsak da birbirimize benim dostlarım. Onları öldüremeyiz. Onları hapse atarız, hapse.
Tamam dediğin gibi olsun zengin. Öyle yaparız. Merak etme dostum.
Tamamdır. Sen de arada sırada dışarıya çık. Şu sersem askerleri kontrol et, tamam mı? Hepsi birbirinden serseme benziyor ya.
Bir şey olmaz. Ben hepsini hallederim.
Tamam bakalım, görüşmek üzere. Evet, bu kara büyücüyü yardımcım yapmakla aslında iyi yapmışım. İlk başlarda ondan korkuyordum ama bu hem kötü hem de akıllı birisi. Eğer şehirde biri bana ihanet ederse onu mahvederim. Bu isterse fakir olsun. Evet, kesinlikle yaparım bunu, kesinlikle.
Planımızı anladın mı fakir? Gece olunca harekete geçeceğiz.
Herobrine, anladım dostum, merak etme. Gece çöksün, bu işi bitireceğiz.
Tamamdır. Hadi o zaman geceyi bekleyelim de eğlence başlasın. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi operasyonumuz başlıyor. Ben buradan askerleri temizleyeceğim. Herobrine da gizlice zenginin evine gidip onu kaçıracak. Hadi, umarım planımız işe yarar. Evet, işte ilk kurbanımız orada. Şöyle nişan alalım ve tamam der. İndirdim onu arkadaşlar, indirdim. Hadi sıra diğerlerinde. Sessiz ve temkinli olmam lazım. İşte biri de orada. Göreceksiniz hepiniz, göreceksiniz. Al bakalım. Bu da tamam. Zengin abi, ihanetinin bedelini ödeyeceksin. Bizim ailemize sen bile karışamazsın, sen.
Halbuki ben seni bizim ailemizden sanıyordum. Gelin lan buraya, al bakalım sana. Hemen şunları da şurada öldürelim, tamamdır. Sadece bu kaldı, tamamdır. Hepsini temizledim arkadaşlar, tamam. Sıra Herobrine'da.
Evet, fakir çoğu askeri temizledi. Ama fakirin göremedikleri de var. Onları da tek yumrukta ben halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Bakalım neredelermiş. Ha? Hayır olamaz orada.
Hey sen, gördüm seni, çabuk. Ellerin havada dışarı çık.
Oo, olamaz, yakaladı beni. Neyse sakin olmalıyım, sakin. Tamam asker, beni yakaladın, sakin ol.
Dur, daha fazla yaklaşma. Şimdi Zengin Bey'e götüreceğim seni.
Ya sen beni biriyle karıştırıyorsun herhalde. Bak dostum ben kötü değilim. Siz fakiri arıyorsunuz, ben Herobrine'ım. Bak evimde tam şurada.
He, öyle miydi ya? Galiba haklısın ha. Dostum bayağı kas yapmışsın sen ha. Kolların falan da çok güçlüdür senin.
Tabii tabii. Mesela tek yumrukta adam bayıltabiliyorum, biliyor musun?
Ne? Gerçekten mi? Allah Allah ya. Ulan seni bir kavga ederken görmek lazımdı.
Ya ben kavga etmeyi sevmem. Kavga etmek çok da iyi değil zaten ama kötülere karşı çok iyi yumruk vururum yani.
Vay be. Çok iyisin dostum he. Görmek isterdim.
Tamam o zaman sana bir göstereyim. Al bakalım. <laughs> İşte arkadaşlar, ona gününü gösterdim. Hadi şimdi zengini kaçıracağız. Bunları hak ettin zengin. Hak ettin. Hadi bakalım. Herhalde yukarıda. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin zengin. Ha, zengin.
Herobrine, dostum, hoş geldin.
Ha, hoş buldum.
Dostum ben de bir an seni fakirle çalışıyorsun sanmıştım. Bana kızıp gittin ama biliyorum fakirle çalışmıyorsun değil mi dostum? Ve ayıptır söylemesi, buraya niye geldin? Gecenin bu saatinde.
Zengin, ben buraya şundan geldim. Sana haddini bildirmeye geldim. Al bakalım.
Aa, Herobrine, başım, aa!
Tamamdır. Şimdi seni kaçırıyorum zengin. Evet, bakayım dışarıda kimse var mı? Hemen zengini kaçırmalıyım, hemen.